Evet, Karacabey'deyiz. Malkara. Yılın ilk denizini arkadaşlarla açtık. Yüzme sezonuna başladık. Ümit Başkan,
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Canlı yayın yap.
İrfangah İsmail,
Ya Ali abi yapma.
Aydıncı Kadir derken.
Canlı yayın falan değil değil mi?
Yok yok, canlı yayın değil, YouTube'a açacağım. <laughs> Sıkıntı yok. Ay, ay, ama kendimi çekemedim.
Yakarsın bizi de.
Başkan geliyor, kaldır, başkan geliyor. <laughs> Evet, dalgalı bir deniz var. Deniz gülümsüyor, güneş gülümsüyor. Başkan ayrı gülümsüyor oradan.